Herkese merhabalar arkadaşlar. Size dediğim gibi jelibon videomuz geldi. Zehirli oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar öküz gibi saçım çıktı.
<laughs>
Öküz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gel göster. Arkadaşlar bunu böyle açmaya hiç uğraşmayın. Arkadaşlar çok kolay bir mantığı var. Buradan böyle açtınız. Benim gördüğüm gibi olmadı bu. Arkadaşlar şimdi biz zehirli oyununu oynayacağız.
Ha, tamam güzel.
Uf çok güzel, canım çekti. Ama yeme.
Kokusu çok güzel.
Yeme bak.
Nisa o zaman seni
Parasını verirsin. Sen hiç yemezsin. Şimdi ilk ben seçeyim. Gözünüzü kapatın.
Vallahi de kapalı.
Arkadaşlar 2 dakika karanlık göreceksiniz. Şunu at çöpe bu. O sırada da ben çekeyim. Bakmıyorsun değil mi Meryem? Aa, gözünü aç ki. Arkadaşlar Bekir gelsin. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Daha seçmedim, gel. Arkadaşlar.
Geldim.
Tamam kapat. Açarsanız valla. Sen de gözünü Meryem'in yaptığı gibi yap.
Ya.
Kapat. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yaptım. Bekir sıra sende.
Çıldırıyorum.
Kapattım.
Zahlı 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 zahlı.
Seçtin mi?
Seçti. Kapatın.
Kapattım.
Kapat.
Kapattım.
Ya sen kapattın. Evet. Açın.
Şimdi arkadaşlar ilk ben seçiyorum. Bak şundan çok şüpheliyim.
Tamam. Bu senin şüpheliyim.
Nasıl gördü arkadaşlar? Ben bunu seçtim. Yemin billahi da bunu seçtim.
Ben görmedim.
Vallahi de ben onu seçtim.
Gerçekten gördüm.
Gözünü kapat. Sizinkileri görmedim.
Vallahi Kapalı. Vallahi kapalı.
Bak. Bekir kapat.
Bak vallahi billahi kapalı.
Yemin edin açmayacağınıza.
Açmıyorum.
Yemin edin.
Yemin ederiz.
Tövbesi geçmez.
Tövbesi geçmez.
Tamam arkadaşlar. Şöyle.
Açılmıyor. Seni
Tamam. Tamam. Açtın mı?
Gözüm açılmıyor diyorum.
Bekle. Yeniden. Yeniden.
Görmedim. Vallahi billahi görmedim.
Yemin et.
Yemin ederim tövbesi geçmez.
Tövbesi geçmez mi? Tamam.
Görmedim.
Tamam. İlk ben seçiyorum. Güvenli mi?
Güvenli güvenli.
Hı.
Güvenli güvenli.
Güvenli.
Çok güzelmiş. Talhan'ınki bu.
Yok. Yemin billahi o değil. Değiştirdim ya.
Zehirli güvenli.
Dur dur dur. Güvenli niye diyorsun?
Zehirli. Yes. Sen çıktın. Yemin billah onu seçtim. Şimdi ben yeniden seçeceğim. Şunun gözünü kapat. İnanmıyorum onun kapatacağını. Şimdi sen seç, ben kapatıyorum. Her tarafı gösteriyorum şu anda.
Zehirli.
Tamam.
Güvenli.
Güvenli. Ben hangisini seçmiştim? He. Sıra bende değil mi?
Hı. Tamam, seninkini görmedim galiba.
Güvenli.
Su seninki.
Hı. Yes, kazandım. Bu kalemini ben yiyorum ödül olarak.
Hayır. Bir tane. Bunu yiyorum.
Tamam, şaka şaka. Meryem'ini kaybet ama canım çok çekti. En baştan mı oynasak? Tamam. Ben seçiyorum. Ebubekir bence bu turu oynamasın. Çok az kalmış. Neyse, haksızlık olur.
Tamam bak.
Gözünü kapa.
Hiçbir şey görmüyorum. Tövbesi geçmez görmüyorum.
Sen de tövbesi geçmez de.
Tövbesi geçmez. Yemin ederim tövbesi geçmez.
Tamam. Her tarafı gösteriyorum. Seç Meryem.
Ama ben kapatabilir miyim?
Kapat.
Aleykümselam Süleyman'ım.
Tamam.
Sıra Ebubekir sende. Ya yağlı elini sürme, al.
Of, hiçbir şey görmüyorum.
Aa, o tarafı görüyorum.
Hiçbir şey görmüyorum. Zehirli.
Tamam.
Güvenli. Dur, ben seçmedim ki bu. Seçti.
Seçtim.
Ha doğru. Ben bir gene
Güvenli. Benim. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli mi?
Zehirli. Güvenli. Zehirli.
Sen yeniden seç. Ben seçmiştim.
Tamam mı? Bitti mi?
Ağlama ya. Ha.
Bitti mi? Bitti mi?
Hı hı. Vallahi de o benim de. Sen onu seçmemiş miydin?
O benim
Onu pörelim ver.
O benim zehirlim.
Vallahi de senin.
O benim zehirlim.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi bitirdik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Meryem üzüldü arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.